Ne oldu? İyi misin? Ağlıyorsun ama.
Çok hisli çaldın da ondan.
Canan öyledir. Dokunaklı çalar.
Canan kim?
Canan. Ben ona Canan derim de. Müzikle aran iyi mi?
E işte.
Ne çalalım?
Nasıl?
Hadi, yok mu aklında bir şarkı? Öyle bakma, söyle hadi.
Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. İki ceylan yavrusu, biri sensin biri ben. İki ceylan yavrusu, biri sensin biri ben. Gel bir dünya kuralım, başka kimse olmasın. Gel bir dünya kuralım, başka kimse olmasın. Biri kız biri oğlan, iki çocuk oynasın. Biri kız biri oğlan, iki çocuk oynasın.
Konservatuvarda falan mı okudun sen?
Hayır.
E o zaman? Kim öğretti sana böyle güzel şarkı söylemeyi?
Benim kalkmam lazım.
Dur bir saniye dur. Hemen gitmek zorunda mısın?
Yeterince oturdum.
Bak, bak bu benim kartım.
Tesisatçı Ahmet yazıyor burada.
Hı? <laughs> Hay Allah, yanlış oldu. Bak bu doğrusu. Akşam burada çalacağız. Daha bugün başladık. Patron eğer mekan dolmazsa işi unutun dedi. Eğer gelirsen, yani eğer istersen patron çok mutlu olur. Adım Mahir.
Hı hı.
Senin bir adın yok mu?
Hasret.